Arkadaşlar bugün videomuza başladık. Babamla beraber eviz ama bu sefer Manhunt değil, değil kendi dünyamız yani. Siz de görün. Babam sen de odun kaz bence.
Odun mu?
Hı hı.
Tamam. Evet, odunları topluyoruz.
Odunumu kim çaldı? Neyse babam almıştır. <laughs>
Ama video çekerken konuşman lazım ne yaptığını falan.
Baba konuşuyorum ya zaten. <laughs> Arkadaşlar herhalde babam videoya başlamadığımı sandı. <laughs> Neyse. Baba ben yerimizi belirleyeyim he. Babam burada ben, ben bonus sandık eklemiştim. Ondan eşyaları masa alıyorum. Önemli olanlar. Bunu tarlam için kullanırım. O yüzden aldım arkadaşlar. Meşaleleri almayacağım. Baba kaçma. Oo baba. Bence yerin altına ev yapalım.
Oo, çok yüksek.
Çok yüksekte değiliz baba. Burası mağara.
Evet.
Mağara dedim de mağara gibi değil, çukur.
Aşağısı çok yüksek.
Aşağısı çok yüksek.
Düşersek ölürüz.
Babam aşağısı çok yüksek diye bir şey yok. Yok çok aşağıda da desen anlarım.
Evet. Evet ama düşersek ölürüz lan buradan. Değil mi?
Ben bir de atlıyormuşum bilerek. <laughs>
Baksana, ooo çok derin.
Burada da deniz var. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Babam mağarada demirler görmüştüm burada. Neyse.
Hmm.
Babam ikimiz de kendi evimizi yapalım. Bence.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Ha, gördüm.
Babam ben kendi evimi yapmaya başlıyorum.
Hmm, başla.
Sen de kendine bence bir ev yap. Benim evime giriş buradan olacak.
Nasıl bir ev yapacaksın?
Yer altında küçük bir ev.
Yer altında mı?
Hı hı. Aydınlatınca canavarlar doğmaz zaten.
Arkadaşlar burada da şu anlık şu anlıkla a, a, şu anlıkla a, YouTuber'lar beni bu videomu izliyor izliyorsa ben önce e, niye daha önceden hazırlamadım falan filan demesinler şimdi. Babam buraya yavaş yavaş girsem mi ya? Yok ya da girmeyeceğim. Vazgeçtim. Evimi nereden kazmıştım? Kendi evimi kaybettim. <laughs> Evimi gören var mı? Aha burası. Odun belirleyici gibi oldu ya. Belirleyici odun. <laughs> Seni, sen çok iyi bir odunsun. Sana teşekkürler odun. Ne yaptın baba?
Buna et verecekken yanlışlıkla vurdum.
Babam onu besle. Vereceksen esle besleme. <laughs> Kemikle besleniliyor o.
Neyle? Ha.
He? Azıcık da babama yardım edeyim arkadaşlar yani. Sandıkla iyi gidiyorum ya. Şuraya da sandıklar. Şuraya da fırın. Tamam. Yok ya. Önce de çıkışı yapacağım. He? Çıkış hazır. Hazırdır çıkışımız. Ya Allah. Ya Rabbim ya Resulallah. Böyle kolayca çıkarım. Tamam. Şimdi şunu kırayım. A İneği öldüreyim mi yoksa çiftlik yapayım mı baba?
Çiftlik yap bence.
Buğdayım olmadığı için onu öldüreceğim. Olsaydı çiftlik yapıp da oraya götürürdüm. Sıkışmıştı, onu öldürerek kurtardım en azından. <laughs> Hop, bam. Ya ben niye odun kırdıysam? Ne envanterimde varmış. Neyse neyse. En azından bir yer yerde bir şey olursa belki de işimize yarayacak.
Ne yapıyorsun şimdi sen?
Aklım. Evimi yapıyorum.
Hmm.
He. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi de onu yapacağım şimdi. Heh. Bakın. Böyle çift.
Efendim abi.
Aa, arkadaşlar çok mantıklı.
İyi abi, evdeyiz, oturuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Di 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 di.
Hmm. Hayırdır? He. He, he.
Aa. Tipi tipi tapa tapa topi topi fare fare. Mahida fitu fitu fi vu mu.
Hmm, anladım.
Tipi tipi tapa tapa.
Ne olsun işte öyle evde oturuyoruz, bir şey yok.
Viti viti viti. Arkadaşlar koyun öldürüp de geliyorum hemen.
Sizde ne var ne yok, ne yapıyorsunuz? Evde kim var?
Burada babam babam abisiyle konuşuyor, yani benim amcamla.
Ha. Ha.
Neyse neyse.
Ha.
Di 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 di.
Hmm. Deseydin ya gelirdim yardım ederdim.
Burada yeni videolarımı izlemeyi unutmayın lütfen.
Ha.
Oo arkadaşlar. Çok güzel.
Ha.
Gel buraya.
Ha.
İneği fırlatıyoruz arkadaşlar.
Ha.
Benim kılıcım vardı ya.
Ha.
Kolaydı.
Ha.
Burada yanlış bir şey yaptıysam oyunda lütfen beni uyarın. Uyarın yorumlarda. Babam ayrıldı oyundan arkadaşlar.
Ha.
Ne olduğunu ben bilmiyorum da.
Hmm.
Konuştuğu için olabilir.
Hmm.
Neyse yemek yemek. Hop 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 hop.
Hmm.
Tamam.
Hmm.
Niye yapmayacaksın abi ya? Elin Suriyelisi geliyor burada dükkan açıyor bilmem ne yapıyor.
Arkadaşlar şimdi çok saçma bir şey gözükecek de evime gidince. Umarım evimi kaybetmemişimdir. Zaten kaybetmem, bir şey yapmıştım da. Yine de değil.
Ha.
Yani
Ya altmış yetmiş bin lira para yapar ayda.
şimdi akşam oluyor ya.
E yeter sen zaten kazan şu an ne kazanıyorsun ki?
Evet arkadaşlar.
E hadi aynısını kazansan bile
Arkadaşlar çok mantıklı bir şey yapacağım.
yine kârdasın, en azından kendi işin.
Çok mantıklı değil mi? Evet abi, mantıklı diyenler dersin de görüyorumdur.
Hmm.
Lütfen öyle yazın.
Ya, ya ne olacak ki? Ha Hadımköy'e gitmişsin, ha buraya gelip gitmişsin.
Heh.
Burası onu diyorum, burası daha yakın.
Şöyle yapayım. Heh, şöyle şöyle.
Ha, arabayla gelsen de bir şey olmaz ki her gün.
Kamp ateşi. Artık karanlık kalmayacak arkadaşlar. İyiyim.
Her gün arabanla gelsen toplamda on beş yirmi dakikada buradasın.
Evet iyiyim.
Toplamda yarım saat daha akşam trafiği vardı.
Şuralarda sandığım var.
Yarım saatte de evine gidersin.
Var. Havuç pişmiyor ya, doğru.
Hmm.
<laughs>
Valla burada bir kiralık dükkan var.
Neyse arkadaşlar.
Ben de ne düşündüm biliyor musun orayı?
Of.
Tam okulun karşısında kırtasiye yok.
Papişim papişim papişim. Lütfen bana abone olup da like atın.
Ha. Hmm.
Yani lütfen. Yani yoksa yoksa video atmam.
Yani o da var. Bu da.
Hı.
Salak kumanda çalışmıyor galiba gene. Çıldırttı beni.
Hmm.
Arkadaki ses annemin burada arkadaşlar. Geldi mi? Geldi.
Yani.
İşte burada.
Ya bir de bir de açtığın zaman böyle şey olacak.
Bakayım dışarıya.
Hani olacak her şey yani.
Cam gibi ya. Eyvah. Şu ikisi gördü gördü.
Hmm.
Görüyor mu görmüyor mu bir belli. Artık ya. Arkadaşlar son bir dura kaldı.
Ha, ama ilk alırken ilk alırken nasıl alacaksın?
Neyse evimin etrafına tuzak yaparım. Onları bir güzel katletirim de. Heh.
Hmm.
Çıkmam aga. Aga ben çıkmam he.
Hmm.
Burada arkadaşlar.
Ya kazandıkça ödeyeceksin işte aydan aya neyse.
Arkadaşlar Emirhan C T N'nin bir tane videosuna
Hmm.
dikkat ettiyse hep, hep bir tane videosu evet şunu şunu
Ha.
Günlerle yatak yaptım gibi diye düşünün.
Hmm.
Ama ama üç tane yün var diye düşünün.
Yani burada bir dükkan var ama hani nalbur için yeteri kadar büyük mü diye mi bilmiyorum.
Dikkatli baktığınızda yün var. Var.
Bakmak lazım.
Örnek veriyorum. Böyle yani.
Hmm.
Yani emani kafinle Fatih Fatih Mati.
Yok canım.
En azından böyle güvenlikliyiz.
Tabii tabii. Ya boya boya boyasıydı bilmem nesiydi.
<laughs> Neyse ben geri kaçarım. Burada arkadaşlar beni izle, izlerken eyvah, eyvah.
Aa, ya boya boya koyarsın.
Ben niye onu eklemediysem?
Boya bir şey değil ki. Anlaşırsın bir firmayla. Marshall'la bilmem neyle.
Neyse. Dışarı çıksam mı çıkmasam mı bilemedim ya.
Hmm.
Sabaha kadar. Burada sabaha kadar arkalayacağız.
Ama veriyor.
Just i i i i V V V V V V.
Tabii canım. Boya bir şey değil ki. Sen makineye koyuyorsun boyayı. O kendi kendine renkleri koyuyor koyuyor ayarlıyor çalkalıyor veriyor.
Belki de gelmiştir. Aa, takılı kaldım. Aa, gelmiş. Bir tane komutu öğretmeden gitmem be ya. G S
Olur abi niye olmasın?
hoppala. Ben yatak alacağım için bed. Gelsene yatak. Heh, envanterimde. Inventory.
Tabii canım.
Inventory vatiriri. Kafimini zombili de.
Aynen.
Ekledi. Hı. En azından az yerim kalsa da e, kalınacak yer.
Ya onlar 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 yapmasa bile abi en kötü en kötü senin bugün o işi yapmaya kalktığında sen yirmi yıl yaparsın.
Yat. Hı. Şimdi bakıyorum.
Ne onu diyorum. Ya o başka tabii.
Canavar yok. Hepsi gitti.
Tabii canım.
Hı. Mağaraya atlasam mı ya? Bir çılgınlık yapıp.
Yaparız yaparız bence de olur.
Hı. Atlayayım mı? Atlamayayım mı? Atlayayım mı? Atlamayayım mı?
Ha.
Veremedim ki kararda.
Ya o başka. O- Onlar kolay ya.
Atlarsam
Ya onu diyorum işte. Onlar kolay işler ya.
bu olacaktı. Bir de eşyalarım da kaldı.
Nerede? Ne? Ha, aynı yere gitmiyor geri.
Ama
Hmm, ta aynı yerde ama başka firma.
eyvah, iskelet var arkadaşlar.
Hmm.
Kılıcımı alsam yenerim. Lütfen gelme, lütfen gelme, ben burada yokum. İskelet sen hak ettin bunu. Yürü git.
Vallahi işte şimdi var burada bir tane ama tabii şöyle görmek lazım.
Coco Melon. <laughs>
Şimdi belki orası küçüktür.
Şu anlıkla iskelet gidiyor arkadaşlar.
Hani çok küçük olursa da olmaz bu sefer.
İskelet C F F F.
Ya mesela çok küçük dükkana da hani nalbur yapamazsın ki.
Ölmedim. İskelet yokken eşyalarımı alayım.
Ya gene en kötü senin oradaki nalbur var ya o adam. En kötü o kadar olması lazım bir kere.
Kurtardım arkadaşlar eşyalarımı. Blok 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 blok. Tut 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 tut.
Hmm.
Yat yat yat. Kap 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 kap.
Hmm.
Tabi tabi. Çipi çipi çapa çapa tubi tubi bara bara asida bi tubi tubi. Bum bum bum. Demir üst. Deniz üstü köpürür.
Hmm.
Neyse arkadaşlar.
Hmm.
O nasıl ışınlanma? İçinden geçti arkadaşlar ya.
Ya gene de olsun ama onlar çok pahalı bir şeyler değil.
Ha, Enderman ışınlanırken.
En azından müşteri geldi mi yok dememek için az da az da az da olsa koymak lazım.
Işınlan kaç. Gel la buraya. Neyse arkadaşlar. Ya şu demirleri alıp yukarıya çıkmalıyım da nasıl?
Ya bir de, bir de nalburun şu güzelliği var. Atıyorum aldığın malzemenin son kullanma tarihi yok.
Neyse ben çıkıp da geliyorum hadi.
Hani gıda gibi değil.
E, e, dur.
Senden bir şey alacak kime taktırayım dediği zaman
Dur. Ana nasıl geldim buraya?
ustayı arayacaksın ya da numarasını vereceksin.
Neyse ya arkadaşlar.
Abi sen
Gelmişken burada da hoppa lupa lupa hoppa.
tabii, yani en kötü öyle bir iki
Neyse. E, neredeydin neredeydin?
aynen sen de malzemeyi buradan alacaksın.
Demine emin ki fazladan varmış ya.
Ya zaten adam seni arattırdığın zaman başka yerden almaz malzeme.
Onu attım arkadaşlar. Bir de kulağı kuşunu da atsam.
Ya bir de iyi, iyi malzeme kullanman lazım. Şimdi adam yani bir kere geldim bir daha şey yapmaması lazım. Aynen.
Hadi bakalım. Demir takalım.
Yani iki, iki çeşit ya iki çeşit koysan yeter.
Arabaya bindim.
Bir iyisi bir normali.
Yürü bakayım. Hadi bakayım.
Ha, biri ucuz biri pahalı.
Demir takayım. Arabaya bindim.
Ya baktığın zaman Marshall da boya.
Yürü bakayım.
Atıyorum sallıyorum Permolit de boya.
Hadi bakayım.
Demir takalım.
Ama biri beş yüz lira, biri üç yüz lira.
Arabaya binelim. Yürü bakalım. Hadi bakalım.
Onu artık müşteriye diyeceksin.
Deme takalım.
Hani sen hangisini istersen, hangisi iyi, bu iyi.
Zaman hızlı geçsin. Biz durmayız videoda.
Ya bu da kötü değil.
Videoda.
Hangisini istiyorsan.
Videoda. Biz durmayız videoda. Biz durmayız videoda. Videoda. Videoda durmayız. Burada niye baba pazar günü video atıyorsun diyorsa, babam sadece pazar günü tatilde kaldığı için.
Hı. E ben de ben de öyleyim. Bana diyorum ya.
Evet arkadaşlar, demirleri alayım.
Bugün hadi eyvallah dese ne yapacağımı bilmiyorum.
Haydi görüşürüz. Burada abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Tabii canım. Evet.
Lütfen. Görüşürüz.